Trabzonspor, Süper Lig'in 9. haftasında sahasında Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. Avcı'dan 5 değişiklik. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Fenerbahçe karşısına ligde son oynadıkları ve 2-1 kazandıkları Kayserispor maçındaki ilk 11'inden 5 farklı isim ile çıktı. Deneyimli teknik adam savunmada Ahmetcan'ın yerine kart cezasını tamamlayan ve takıma dönen Hugo'ya, sol bekte İsmail'in yerine Denswil'e, orta sahada Siopis'in yerine Berat'a, sakatlığı bulunan Hamsik'in yerine Abdülkadir Ömür'e, forvet hattında ise Cornelius'un yerine Djaniny'e forma verdi. Sakatlıkları bulunan Abdülkadir Parmak, Koita ve Hamsik kadroda yer almadı. Hugo ve Hüseyin Fenerbahçe MAÇIYLA takıma geri döndü. Trabzonspor'un Süper Lig'in 6. NCI haftasında deplasmanda oynadığı İttifak Holding Konyaspor karşılaşmasında gördüğü kırmızı kart nedeniyle Aytemiz Alanyaspor ve Yukatel Kayserispor karşılaşmalarında forma giyemeyen savunma oyuncusu Vitor Hugo, Fenerbahçe karşılaşmasıyla takıma geri döndü. Ayrıca Alanyaspor mücadelesinde ikinci sarı karttan kırmızı kart ile oyundan ihraç edilen ve Kayserispor karşılaşmasıyla cezasını tamamlayan bir başka savunma oyuncusu Hüseyin Türkmen de Fenerbahçe maçıyla takıma döndü. Avcı, Hugo'ya ilk 11'de görev verirken, Hüseyin ise yedek kulübesinde yer aldı. HAMSIK riske edilmedi. Ülkesinin milli takımında yaşadığı sakatlık sonrası Trabzon'da MRI çekilen ve sağ bacak arka adalesinde gerilme ile ödem tespit edilen orta saha oyuncusu Marek Hamsik, Fenerbahçe karşılaşmasında riske edilmedi. DORUKHAN kadroda. Trabzonspor'un yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı ve yaşadığı sakatlıklar nedeniyle bu sezon sadece 5. haftadaki Kasımpaşa mücadelesinde 8 dakika forma giyen Dorukhan Toköz, tedavisinin tamamlanmasıyla Fenerbahçe maçının kadrosunda yer aldı. Ayın oyuncusu ödülleri belli oldu. Trabzonspor'un resmi fan token partneri Socios.com ile yürüttüğü Dolar TRA Ayın Oyuncusu Ödülü, Ağustos ve Eylül ayları için sonuçlandı. Socios.com uygulaması üzerinden her ay, Dolar TRA fan token sahiplerinin oylarının belirlediği, Dolar TRA Ayın Oyuncusu Ödülü, unvanının Ağustos ve Eylül 2021'deki kazananları Anthony Nwakaeme ve Anastasios Bakasetas oldu. Oyunculara kendileri için hazırlanan özel Dolar TRA plaketlerini maç öncesi kulüp başkanı Ahmet Ağaoğlu takdim etti. Fenerbahçe'de 4 değişiklik. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira, Trabzonspor karşısına, ligde son oynadıkları Kasımpaşa maçındaki 11'inden farklı olarak 4 isimle çıktı. Pereira, savunmada Serdar Aziz'in yerine Novak'a, orta sahada Muhammed'in yerine Osayi Samuel'e, hücum hattında ise Berisha'nın yerine Mesut'a, Serdar Dursun'un yerine de Valencia'ya görev verdi. Taraftarlardan maça yoğun ilgi. Trabzonspor taraftarları, Fenerbahçe karşılaşmasına yoğun ilgi gösterdi. Günler öncesinden belirlenen kapasitedeki biletlerin tamamını tüketen Bordo Mavili taraftarlar, zirve mücadelesi verdiği rakibi karşısında takımlarını yalnız bırakmazken, bu sezonda ilk kez tribünleri izin verilen kapasitesinin tamamını doldurdu.